Merhaba, benim ismim Barış. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve adını vermek istemiyorum ama duyulmuş ünlü bir markanın teknik servisliğini yapıyorum. Neyse, bir gün iş yerine bir telefon gelmişti. Aldıkları üründe bir sorun olduğunu söyleyerek arızayı gidermem ve bakımını yapmam için de beni çağırmışlardı. Ben de gerekli ekipmanları alarak üründeki arızayı gidermek ve bakımlarını da yapmak için Nişantaşı'na doğru yola çıkmıştım. Verilen adrese vardığımda karşıma en fazla 18 yaşlarında genç bir kız çıkmıştı. Üzerinde ise mavi bir pijama vardı. Bir an gözlerimi ondan alamamıştım. Resmen bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibiydi ve harika görünüyordu. Bana bayağı erken geldiniz. Evde benden başka kimse yok ama ben size yardımcı olmaya çalışırım demişti. Arızalı ürün çamaşır makinasıydı. Bir kontrol edip ona göre işlem yapacaktım fakat makinanın içerisi doluydu. Bana biraz beklerseniz makinanın içerisini boşaltırım demişti. Ben de peki diyerek kapının önünde beklemeye başlamıştım. Ama makinayı boşaltmak için eğildiğinde her şeyi bir anda önüme serildi ve her şey de çok net görünüyordu. Makinayı boşaltmaya başladığında ise kırmızısından beyazına, yeşilinden pembesine onlarca çamaşır çıkarmıştı. Hepsi de birbirinden çılgınca şeylerdi. Bir an onların hepsini tek tek onun üzerinde hayal etmiştim ve hayal ettikçe de içim bir tuhaf olmaya başlamıştı. Tam bu sırada bir şey sormak için bana döndüğünde ise o afallamış halimi görünce bir an duraksayarak bu kadar aç mısın deyip gülmeye başlamıştı. Bense hafif bir gülümsemeyle özür dilerim. Ama bu manzara karşısında başka bir şey düşünmem imkansızdı diye cevap vermiştim. Biz bir süre bu şekilde konuştuktan sonra da o bir anda bana doğru yaklaşmış ve küçük bir kontrolün ardından da hiç fena değilmiş demişti. Tabii o bunu yaptıktan sonra da her şey bir anda başlamıştı. Onunla orada biraz yüzeysel takıldıktan sonra da hadi salona gidelim demişti ve içeriye salona gitmiştik. Salona geldiğimizde ise bana senden harika bir performans bekliyorum. Bugün harika bir deneyim yaşamak istiyorum demişti. Tabii ben de onun bu olanlardan keyif alabilmesi için elimden geleni yapmaya başlamıştım. Ama aradan çok fazla bir zaman geçmeden o bir anda garip sesler çıkartarak finale ulaşmıştı.
Tabii her tarafı da batırmıştı. O istediğini almıştı, artık benim de ondan istediğimi almamın ve emelime ulaşmamın zamanı gelmişti. O halen yaşadığı şeyin etkisindeydi, bense emelime ulaşabilmek için hamlemi yapmıştım. Başlarda onun için biraz zor olsa da ben pek umursamamış ve ondan istediğimi almaya devam etmiştim. Bir süre buna devam ettikten sonra da hepsini içerisine göndererek işimi bitirmiştim. Artık işimiz bitmişti. Hem çamaşır makinesinin tamirini yapmış hem de onun makinesinin bakımını yapmıştım. Takımlarımı toparlayıp evden ayrılmadan önce de daha onun adını bile sormadığımı fark etmiştim. Adını sorduğumda ise adının Gamze olduğunu öğrenmiştim. Birçok kez o semte tekrardan gidip onunla yine görüşebilme hayali kurmama rağmen onu o günden sonra da bir daha hiç görmemiştim.
O gün yağmurlu bir sonbahar günüydü. Gökyüzü gri bulutlarla kaplı, rüzgar pencereleri titretiyordu ve Ayşe o gün annesini kaybetmişti. Annesi öldükten sonra da Ayşe tam anlamıyla içine kapanmıştı. Çünkü evdeki her şey ona annesini hatırlatıyordu. Babası da biraz kendini toparlaması için Ayşe'yi teyzesinin yanına göndermişti. Ayşe yeni bir başlangıç yapacağını ummuştu. Çünkü annesinin kaybı onu derinden sarsmıştı. Babası ise yaşadığı acıdan dolayı onunla ilgilenemez hale gelmişti. Bu yüzden teyzesinin yanına gitmek artık onun için bir zorunluluk olmuştu. Teyzesi Hülya ise Ayşe'yi sıcak bir şekilde karşılamıştı. Kendi çocukları olmadığı için onun kendine bir anne gibi yaklaşacağını düşünmüştü. Ona burada kendini rahat hisset, yavrum demişti. Hülya'nın gözlerinde samimi bir parıltı vardı. Ayşe ise bu sıcak karşılamaya rağmen içini kaplayan huzursuzluktan kurtulamıyordu. Evin içinde bir gerginlik vardı, adını koyamadığı bir soğukluk. İlk günden beri ensesinde hissettiği ürkütücü bir bakış, içini kemiren bir korku vardı. Böyle hissetmesinin sebebi de Hülya'nın eşi Nedim'di. Nedim uzun boylu, sert bakışlı, yüzünde daima belli belirsiz gülümseme taşıyan bir adamdı. Ama o gülümseme sıcak değil, tehditkardı. Ayşe ilk başta bunun kendi kuruntusu olduğunu düşündü. Belki de yabancı bir eve alışmaya çalıştığı için böyle hissediyordu. Ama zamanla Nedim'in gözlerinin her an üzerinde olduğunu fark etmişti. Salonda kitap okurken, mutfakta yemek yerken, hatta banyoya giderken bile Bazen kapının önünden usulca geçtiğini hissediyordu, İçini tarif edilemez bir korku kaplamıştı. Geceleri evin içerisinde dolaştığını hissetmek, ayak seslerini duymak onu uyanık tutuyordu. Ayşe her gece kapısını kilitlemeden uyuyamaz hale gelmişti. Ama kilit bile ona huzur vermiyordu. Teyzesine anlatmak istemişti ama Nedim'in kurnazlığı onu susturuyordu. Çünkü Nedim görünüşte Hülya'yı çok seven, ona asla ihanet etmeyecek birisi gibi görünüyordu. Ayşe de teyzesinin böyle bir şeyi kabul etmeyeceğini, ona inanmayacağını düşünüyordu. Ya işler daha da kötü bir hale gelirse? O zaman ne yapacaktı? Geceler geçtikçe korkusu daha da büyüyordu. Nedim birkaç kez odasının kapısını zorlamıştı. Bir gece kapının altından gelen gölgesini fark ettiğinde nefesi kesilmişti. Kilitli olduğunu anladığında ise gölge uzaklaşmıştı ama Ayşe'nin içindeki korku daha da büyümüştü. Bir başka gece kapıyı açmaya çalıştığını ve hafif bir fısıltıyla "Uyuyor musun?" dediğini duymuştu. Ayşe gözlerini sımsıkı kapatıp nefesini tutmuş ve hareket etmemeye çalışmıştı. Bir süre bekleyen Nedim ise kapıyı tıklatıp sonra da uzaklaşmıştı. Ancak bu olaylar burada bitmemişti. Bir gece Ayşe uykusunun arasında hafif bir dokunuş hissetmişti. Aniden irkilip gözlerini açtığında Nedim'in yatağının kenarında durduğunu görmüştü. Çığlık atacak olmuştu ama Nedim hızla elini ağzına kapatmıştı. Ayşe gözyaşları içinde çırpınırken içindeki korkunun artık kabusa dönüştüğünü fark etmişti. Kendi çırpınışlarıyla kendini yatağından geriye atmayı başarmıştı. Nedim ise bir an duraksamış ve sonra da hızla odadan çıkıp kaybolmuştu. Ayşe ise o gece sabaha kadar ağlamıştı. Ama artık kararını vermişti. Bu yaşadığı şeyle yüzleşecekti. Çünkü sonunda en büyük korkusu gerçek olmuştu. Aradan birkaç gün geçmişti. O gece yorgun gözlerini kapatmaya hazırlanırken kapının yavaşça açıldığını duymuştu ve kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. O sırada gölgelerin arasından beliren Nedim sessiz adımlarla içeriye süzülüyordu. Ayşe'nin kalbi ise kulaklarında çınlıyordu ama bir anlığına durup düşündü. Artık kaçmayacaktı. Bu defa savaşacaktı. Nedim ona yaklaşınca da ona karşı koymaya başlamıştı. Fakat Nedim Ayşe'den çok daha güçlüydü. Onun için Ayşe Nedim'e karşı koymakta zorlanıyordu. Nedim ise her geçen dakika emeline ulaşmaya daha da yaklaşıyordu. Ayşe'nin ağzını kapattığı için de Ayşe yardım isteyemiyordu. Aralarındaki arbede bir süre bu şekilde sürdükten sonra Nedim yerini almış ve emeline ulaşmak için ilk hamlesini yapmıştı. Ayşe ise bunlar olurken ne sesini çıkartabiliyor ne de karşı koyabiliyordu. Hatta Nedim işini bitirip son noktayı koyuncaya kadar da onun kımıldamasına dahi izin vermemişti. Nedim istediğini alıp işini bitirdiğinde ise hemen ayağa kalkıp onu izlemeye başlamıştı.
Ayşe biraz toparlanıp olayın şokunu üzerinden attığında ise hızla yatağın yanındaki küçük lambayı kapmış ve tüm gücüyle ona fırlatmıştı. Geceyi camın kırılma sesi bölmüştü. Nedim ise ani bir çığlıkla geriye doğru sendelemişti. Ayşe'nin içi korku ve öfke doluydu. Ama artık savunmasız değildi. Bu yaşananlar karşısında susmayacaktı. "Benden uzak dur," diye haykırdı. Sesi odanın duvarlarında yankılanmıştı. Sonra hızla kapıya koştu, kapıyı açıp koridora fırladı ve "Teyze!" diye bağırdı. Birkaç saniye içerisinde evin tüm ışıkları yanmıştı. Hülya panikle odadan çıkarken Nedim hala şaşkınlık içerisindeydi. Korkudan maskesi yüzünden düşmüştü ve artık gerçek kişiliği ortaya çıkmıştı. Ayşe o an fark etmişti ki güçsüz değildi. Yıllardır susmaya, sessiz kalmaya alışmıştı ama artık haykırıyordu. Kendi gücünü keşfetmişti. O gece sadece korkularından değil, kendisine biçilen mağduriyet rolünden de kurtulmuştu. Ertesi sabah valizini toplarken de aynaya baktığında artık yüzündeki ifadeyi tanıyamıyordu. Eskiden orada ürkek bir kız vardı. Şimdi ise o kızın gözlerinde ateş vardı. Artık güçlüydü. Kendi kaderini kendisi çizebilecek birisiydi. Ve bir daha da ona yapılanlar karşısında asla sessiz kalmayacaktı.